Merhaba arkadaşlar. Bildiğiniz üzere S P K geçen hafta Cuma günü iki yeni halka arzı onay vermişti. Bekledik bekledik. Eco Green Energy'de tavan serisini sizlerle paylaştık. Acaba mı dedik ya? Talep toplama sürecinde Eco Green'de bir tavan bozma süreci gerçekleşir mi? yüzde elliye yakın el değiştirme oranına ulaşmasına rağmen halen çok güçlü devam ediyor. Şimdi biliyorsunuz bugün talep toplama süreci başladı. İki yeni halka arzımızda. Biz sizlerle full detaylı bilgilerini paylaştık. Hap bilgilerini paylaştık. Pasifik Holding, Vakıf Faktoring. Kaç kişi katılır, kaç lot dağıtım olur paylaştık. Bunların iki halka arz tek tablo halinde yine katılım sayısına göre elde edeceğimiz lot miktarını da paylaştık. Şimdi halen, halen arkadaşlar bazı nüanslar var. İşte arkadaşlar soruyor, ben yüksek başvuruyu nasıl yapacağım? yüz elli bin T L Pasifik Holding'e başvuru yapmak istiyorum. Nasıl yapacağım? Nereden yapacağım diye. Arkadaşlar değişik bir yerden yapmanıza gerek yok. Örnek vermek gerekirse. Şimdi iki halka arz tek tablo hap bilgileri tekrar buradan paylaşmak istiyoruz. Yani şu detaylı bilgilere bakınca zaten nereden nasıl başvuru yapacağınızı hemen şıp diye anlarsınız. Bugün başvuru yapanlardan ziyade yarın için başvuru sürecine devam edecekler. Yarın için başvuru yapmak isteyenlere Pasifik Holding'de PAHOL kısa kodu ile sabah dokuz akşam on altı on sekiz saatler arasında başvuru yapabilirsiniz. Özellikle cuma günü saat on altıyı geçirmeyin. Bazı bankalar, aracı kurumlar on altıdan sonra, belki bazıları bilmiyorum on beşten sonra almayabiliyorlar başvuruları. Geç kalmayın arkadaşlar. bir buçuk T L fiyattan halka arz menüsünden başvuru yapacaksınız. Tamam, eşit dağıtım olsaydı normal hisse alımı yapar gibi hisse alım ek-, ekranından emir vererek yapabilirdiniz. Ama bunda halka arz menüsünden bireysel eşit dağıtımlarda ve hatta bazı arkadaşlar işte Midas'ta niye yok, işte öbür Marbaş'ta niye yok, niye işte uygulamalı B T C'de niye yok diye soruyor. Yani birçok onaylı değil mi diyelim, ne diyelim, o kuruluma haiz olmayan aracı kurumlar var. Tamam, eşit dağıtımlara katılabiliyorlar ama bireysel eşit dağıtımlarda halka arz menüsünden başvuru yapılır. Belki de Midas'ta o yok. Midas yok yani o yüzden. Arkadaşlar halka arz menüsünden, onun için de örnek veriyorum, ben İş Bankası'ndan nasıl yapıyorum? Yatırımlar bölümüne giriyorum. Orada hisse borsa bölümüne giriyorum. Borsa bölümünde halka arz bölümü var. Halka arz talep toplamı var. Halka arz talep toplamadan işte Pahol'u seçiyorum. İstediğim kadar hisseyi yazıyorum. Ve unutmayın, minimum miktarına bir yazacaksınız ya da hiçbir şey yazmayacaksınız. Öyle istediğiniz lotu minimum miktara yazmayın arkadaşlar. O zaman gelmiyor işte size. Niye bana gelmedi diyorsunuz. T bir T iki bakiye ikisinde kullanılamaz. Artık bugün satmadıysanız bir hissenin parasıyla cuma günü alım yapabilirdiniz. Yarın bir hisse satıp alış yapamazsınız. Cuma günü de alış yapamazsınız. Kaçırırsınız. Nakit para bulmanız lazım ya da Teminat vermeniz lazım. Fon olur, mevduat olur, dolar olur. yüzde yirmi beş iskontolu Pasifik Holding'de bir buçuk T L fiyat. Şöyle hızlı hızlı geçelim. yüzde yirmisi halka açık olacak. Yıldız Pazar'da işlem görecek. Halk Yatırım ve İntegral Yatırım Konsorsiyum liderliğinde. Ortak satışları var ne yazık ki. iki milyar lot sermaye arttırımı var. altı yüz altmış altı milyon, altı yüz altmış altı milyon, altı yüz altmış altı milyon lotluk ortak satışları var. Gelen paranın yüzde sekseni yatırımlara gidecek. Burası güzel. Pahol'de gerçekten iyi yatırımlara gitmesi. Fiyat istikrar sağlayıcı işlemler otuz gün boyunca Halk Yatırım tarafından uygulanacakmış. Brüt halka arz gelirinin yüzde yirmisiyle. Dediğimiz gibi bireysel eşit dağıtım, yüksek başvuruluya yüzde on ayrılmış, bireysele yüzde kırk ayrılmış ve yurt içi kurumsala da yüzde elli ayrılmış durumda. Gelelim Vakıf Faktoring'e de. Vakıfta Vakfa kısa kodu ile yine halka arz menüsünden başvuru yapacağız. Yarından itibaren akşam dörde kadar, beşe kadar, cuma günü aynı şekilde başvurunuzu yine halka arz menüsünden yapacaksınız. yüzde yirmi iskontolu hali on dört lira yirmi kuruş arkadaşlar Vakfa'da. Büyük ihtimal ben yarın Pasifik Holding için başvurumu yaparım. Onu da sizle buradan paylaşırım. Şöyle yan yana benim videomdan görünmüş olsun. T bir T iki bakiye yine kullanılamaz. Yarın sattığınız bir hissenin parasıyla yarın başvuru yapamazsınız ne yazık ki. Katılım endeksine Pasifik Holding'de, Vakıf Faktoring'de uygun değil arkadaşlar. iki yüz yirmi beş milyon lot, ne yazık ki yüz yirmi beş milyon lotun satışından gelecek paranın hepsi ortakların cebine gidiyor. Ne yazık ki sermaye artırımı çok düşük bu noktada. Halka açıklık oranı yüzde yirmi beşmiş arkadaşlar. Yıldız Pazar'da işlem görecek Vakıf Yatırım Konsorsiyum liderliğinde. Bakın şurada ortaklara bakar mısınız? on üç milyon lot, otuz iki milyon lot, yirmi bir milyon lot, yüz yedi milyon lot. Ve gelen paranın hepsini factoring işlemlerinde, finansmanında kullanılacaklarmış. Yine yüzde onu ile gelen paranın yüzde otuz gün boyunca brüt halka, halka arz gelirinin yüzde onu ile geri alım yapacaklar. Yarısı yüzde altmışı bireysele ayrılmış, yurt içi bireysele, yüzde kırkı yurt içi kurumsala ayrılmış. Şurada bir sıkıntı var. Sıkıntı demeyelim aslında. Çoğunlukla yatırımcının söylediği şey factoring işlemleri nedir? Daha önce bahsetmiştim, yine bahsedeyim. Tırnak içinde birçok kişi yorumlarda işte yasal tefeci diyor, işte bankacı diyor, o diyor, bu diyor, paradan para kazanan kişi diyor. Şimdi benim bir örnek veriyorum. Oto tamirhanem var. KOBİ'yim. Bu büyük, hani örnek veriyorum, e, büyük bir KOBİ diye düşünün. İşte ben çekle, senetle iş yapıyorum ve iki ay sonraya çek almışım ama bir ay sonra para lazım. Bir ay sonra gidiyorum Vakıf Faktoring'e. Kaç lira kardeşim bu? on milyon T L. Vakıf Faktoring diyor ki al sana dokuz milyon T L. Bir ay önce bozdurduğun için. Al sana dokuz milyon T L. Git diyor. Bir ay sonra Vakıf Faktoring onu on milyon T L olarak tahsil ediyor. Tabii ki bu kadar kar marjı yoktur.
Sonuçta Vakıf Faktoring bu şekilde parasını kazanıyor. Karlı bir iş. Yani büyük makineler yok, işte istihdam aşırı derecede yüksek değil. Büyük büyük holdingler gibi değil ama karlı bir iş. Ama dediğimiz gibi biraz nakit parayla dönen bir iş. Riski göze alınacak bir iş diyelim. Neyse, fazla da yorum yapmayalım. Pasifik Holding, Vakıf Faktoring halka arz süreci bugün başladı. Yarın devam edecek. Cuma günü son gün. Biz yarın Pasifik Holding'e başvurumuzu yaparız. Vakıf Faktoring'e de düşünüyorum hala. Şimdi dörder bin T L ben ayırmayı düşünüyorum yedek akçemden. Umuyoruz güzel bir dağıtım olur. İki halka arz tek tablo detaylı bilgileri buradan yine sizlerle paylaşmaya devam edeceğiz. Dediğimiz gibi Eco Green'de de tavan serisi halen devam ediyor. Şaşırtıcı bir şekilde gayet de güzel. Tavanda yine milyonlarca lot var. Alan geri satmıyor. Gayet iyi. Umuyoruz tabii ki bizi Dof Robotik gibi on iki on üçlere kadar taşır tavanlara. Onu da takip edip sizlerle geldikçe bilgileri, detayları paylaşmaya devam edeceğiz. Yeni halka arzlarımızda umuyoruz daha güzel seyirle, daha güzel tavan serisiyle, daha güzel talep toplama süreciyle buradan sizlerle detayları paylaşmaya devam edeceğiz arkadaşlar. Görüşürüz tekrar.